Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri, ben cehaleti bilirim. Kör cehaleti daha iyi bilirim. Bizi buraya getiren millete sadık olmayı bilirim. Nasıl geldiğini, kimlerin nerelerde tayin ettiğini de gayet iyi biliriz. Hiçbir dünya parlamentosunda, hiçbir dünya örneğinde kendi parlamentosunda, kendi milletine, kendi devletine, kendi silahlı kuvvetlerine, polisine, askerine hakaret etme hak ve yetkisi kimsede yoktur. Bu kadar nettir. Hiç kimseye, hiç kimseye bir te- aykırı uygulama yok. En büyük Kürt grubu AK Parti grubudur. Bizden daha fazla Kürt grubu yok. Siz, siz zorla bu milletin ince, hassas alanlarıyla oynuyorsunuz ve kendinize ve aziz Kürt milletine de haksızlık ediyorsunuz. Bu coğrafyada daha önce söyledim, İmam Gazali diyor ki bin yıl önce Türkler, Araplar ve Kürtler bu coğrafyanın kadim milletleridir. Bu üç millet birbiriyle sapasağlam durduğunda bu coğrafyada hiçbir şey olmaz, kan dökülmez diyor. Siz bu kadim geleneğe itiraz ediyorsunuz. Bu kadim geleneğe itiraz ediyorsunuz ve kendi cehaletinizi başkalarına atfediyorsunuz. Yüce Meclis'i saygıyla selamlıyorum.